Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden sokağa çıkma yasağı. Sokağa çıkma yasağı deyip karşına iki araba bir vatandaş çıkması da çok garip. Tabi görevli, biz de dışarıdayız. Benim de özel bir iznim var. Özel bir sebepten dolayı kargocular, emniyet güçleri, sağlık çalışanları ve bazı izin verilen işletmeler çalışıyor dışarıda. Sokakta çok nadir insan görülüyor. Onlar da yaya ekmek almaya iniyorlar. Ya işe gidiyorlar ya işten geliyorlar. Benim de ufak bir işim vardı bununla alakalı. Bir gidip geleceğim. Bir de şeyler var. Böyle sırf dışarıya çıktım demek için. Artık ne anlıyorsa. Millet içeriye girmeye çalışır. Bir istirahat edeyim der, yatayım der. Eline poşeti alıyor. Geziyor sokakta. Nereye gidiyorsun diye sorduğun zaman da ekmek almaya gidiyorum. Bizim komşulardan çok var. <laughs> Yani senin sağlığın için bu ya. Niye çıkıyorsun? Çok elzem bir ihtiyacın olur çıkarsın, onu anlarım da yok, sırf gezmek için çıkıp da ne bileyim. Yani benim işim olmasa, sokağa çıkma yasağı olmasa da çıkmam dışarı. Sokağa çıkma yasağında dışarı çıkmayan da ne bileyim. Gerçekten zevk alıyorlar mı ya bu işten? Yasakta dışarı çıktım. Şu kavşaklara girip çıkma konusunda bir video yapmak istiyorum ya. Kaza videoları izliyorum. Hepsinin, yani hepsinin demeyeyim de yüzde doksan beşlik bir kısmının, doksan beşte nasıl bir oransa <laughs> yani yüksek bir oran, kazaların yüksek bir oranı tamamen şeytan icadı dedirttiriyor yani. Ya yavaş git, önünde araç var, Görüyorsun, dönme ihtimali var. Yani bütün ihtimalleri düşün. Basacaksan otobana çık bas. Şehir içinde niye basıyorsun? Yani kavşağa giriyor, son gaz. Ya kavşakta insan çıkabilir, araç gelebilir. Yani tedbirini almazsan kaza yaparsın, ondan sonra önüne gelen bize şeytan icadı der. Haklılar. Yani kavşağa bir girişi var. Yani şurada mesela. Işık yok, bir şey yok. Adam gidebilir yani ve dalgındır, acelesi vardır, bir şey vardır. Sen tedbirini al dur. Gelmiyorsa da gelmesin. Bununla alakalı bir video yapacağım. Kazaları bizzat izleterek kendim yorumlayacağım. Dönüşte de şuradan bir yakıt alalım. Bir önceki videoda kamera açısı çok kötüymüş. Yani çekmiş bulundum. Onu o şekilde attım. Kusura bakmayın artık. Umarım bu videoda iyidir. Bu videoda da çok yukarıda gibi hissediyorum. İnşallah değildir. Yani bayağı dolu aslında sokaklar. O kadar çok çalışan var mı acaba? Geri dönüşte buradan gelmeyeceğim ki, yakıt nasıl alayım oradan? Sokağa çıkma yasağına büyük oranda uyuluyor. Semtlerin giriş çıkışlarında uygulama yapıyor polisler. Bana da şöyle bir baktı ama. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Allah yardım etsin ya. Şu süreçte sağlık çalışanlarından sonra en çok polislerimize üzülüyorum. Gece, gündüz onlar da çok yoruluyor. Onlara da bir alkış.
Bir daha çevirme. Kolay gelsin, Allah yardım etsin. Hadi kolay gelsin abi. İşin olmasa da çıkmazsan dışarıya. Yatsan. Akşama kadar, sabaha kadar yatsan. Sokağa çıkma yasağına büyük oranda uyuluyor. Arkadaş şu cümleyi ne zaman kursam karşıma biri çıkıyor ya. Ekmek almaya gidiyorlar. Başka bir sebepten çıktıklarını düşünmüyorum. Yolda kalmasak bari. Sokağa çıkma yasağında ufaktan Ankara'nın bazı yerlerini gezdik. Yani gezmek derken işimizi hallettik. O arada da sizle birlikte gezmiş olduk. Bir an evvel şu musibetten kurtulup eski günlerimize bir an önce döneriz inşallah. Allah hepimize yardım etsin. Zor bir süreç. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Daha çok yeni bir kanalız biliyorsunuz. İnşallah sizlerin de desteğiyle zamanla çok daha güzel işler yapacağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Dikkat edin. Kendinize, sokağa çıkmayın, evde kalın. Yasak olup olmaması çok önemli değil. Herkes kendi yasağını kendisi koymalı. Yoksa bu illetten kurtulma şansımız yok. Başka türlü kurtulma şansımız yok.